Erkeklerde akciğer kanseri halen ön planda giden bir kanser çeşidi ve akciğer kanserinin tabii en kötü tarafı daha saldırgan bir tümör olması, tedavisinin daha zor olması ve ölüm oranlarının çok daha yüksek olması. Akciğer kanserinde en önemli sebep sigara. Son dönemlerde özellikle şu Covid döneminde akciğer kanserlerinin, yani yeni tanı akciğer kanserlerinde o kadar ciddi bir artış var ki, yani bunun sebepleri tabii birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi mesela onu görüyoruz biz. Hastaya bir şekilde Covid için bir tomografi çekilmiş oluyor. Hastanın şikayeti olmasa bile orada bir kitle saptanıyor. Bu hasta erken dönemde gelebiliyor. İkincisi de bu Covid döneminde insanlar şikayetlerini, sıkıntılarını, semptomlarını erteliyorlar. Yani daha erken dönemlerde, semptomlar yeni başladığı dönemlerde hastaneye başvurmaktan çekiniyorlar, geciktiriyorlar bunu. Ve hasta geldiğinde 6 ay sonra, 1 yıl sonra geldiği zaman çok daha ileri evrelerde, çok daha ağır semptomlarla, ağır şikayetlerle ve hastalık ilerlemiş bir şekilde tedavi için önünüze geliyor. Bu da tabii bizim tedavi yaklaşımlarımızı zorlaştırıyor. Bunun yanında gelişmiş ülkelerde sık gördüğümüz prostat kanseri ülkemizde ve bölgemizde de ön plana çıkan erkeklerdeki kanser türlerinden bir tanesi. Tabii uzun dönemde ölümcül olabilen bir kanser türü prostat kanseri ama kısa vadede tedavisi akciğer kanserine göre daha iyi olabilen ve daha uzun süre sağ kalım elde edebildiğimiz kanser türlerinden bir tanesi. Kadınlarda meme kanseri yine ön planda. Meme kanserinde şöyle bir değişiklik var. Daha genç yaşlara doğru çekilmeye başladı. Eskiden 40 yaşın üzerinde daha sık gördüğümüz bir kanser türü ama son yıllarda 30'lu yaşlarda da meme kanserini daha sık görmeye başladık. Meme kanserinden sonra özellikle yine bu bölge ve kendi vilayetimizde jinekolojik kanserler de azımsanmayacak oranda son dönemlerde görüyoruz bu kanser türlerini. Jinekolojik kanserlerin meme kanserleriyle olan ilişkisini de göz ardı etmemek lazım. Mesela yumurtalık kanseri yine ailesel yatkınlığı olan kişilerde meme kanseriyle birlikte o ailede daha sık görülebiliyor. Ya da aynı kişide hem yumurtalık hem de meme kanseri görülebiliyor. Özellikle tarama yapılabilecek kanser türlerinin erken yakalanabilmesi açısından taramalarının mutlaka belirli yaşlarda, belirli dönemlerde yapılması çok önemli.
Burada mesela kadınlarda rahim ağzı kanserinde tarama yapılması erken yakalanması açısından önemli. Ayrıca rahim ağzı kanserinde 20'li yaşlarda, işte 18-20'li yaşlarda aşılama yapılması, human papilloma virüse karşı aşılama yapılması yine ciddi oranda koruyucu olabiliyor. Memede ağrıyı kadınlar çok önemsiyorlar. Yani ağrı olduğu zaman hemen doktora gitmek yönünde şeyini kullanıyorlar. Ama ağrı olmadığı zaman, bir şişlik olduğu zaman bunu ihmal edebiliyor. Yani bize gelen hastaların önemli bir kısmında ağrısız şişlikler ve değişiklikler daha önemli. Meme başında çekinti, memeden kanlı akıntılar, ondan sonra meme cildinde böyle portakal kabuğu gibi olan değişiklikler, çekilmeler, şişlikler, bunların hepsi bizim için çok önemli. Bunları ihmal etmemek lazım. Genel olarak bahsedersek tarama yapılabilecek kanserler nelerdir diye. Birincisi meme kanseri, ikincisi rahim ağzı kanseri, üçüncüsü prostat kanseri, dördüncüsü malign melanom dediğimiz cilt kanserleri, beşincisi sindirim sistemi kanserleri, mesela kolon kanseri, bağırsak kanserlerinde tarama yapmak gaytada gizli kanla en azından yılda bir, 5 ya da 10 yılda bir kolonoskopi yapılması. Bunların işte 50'li yaşlardan sonra mesela 50 yaşında herkesin bence kolonoskopi mutlaka bir kez yaptırmasında fayda var. Bu aile hikayesi varsa, ailesel olma olasılığı yüksekse bunun daha erken yaşlara çekilmesi, hatta 20'li yaşlara, 25'li yaşlara bile çekildiği durumlar var. En azından yılda bir defa bir basit testlerle, basit yöntemlerle check-up yapılması, gerekirse daha ileri tetkikler yönünde, daha ileri tetkiklerin yapılarak bunun ilerletilmesi ve görüntülemeyle ortaya çıkarılması çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kanserde alarm semptomları dediğimiz semptomlar ortaya çıktığı zaman bunları kesinlikle ertelemememiz gerekiyor. Normalde daha önce çok sık olmayan öksürük, nefes darlığı, kanlı balgam gibi şikayetlerle ortaya çıkan durumlar, daha önce olmayan, fark etmediğimiz ağrılar, bunlar uzun süre devam ederse, belli bir bölgede ağrı uzun süre devam ederse bu önemli bir semptom olabilir. Yani yeni ortaya çıkan yutma güçlüğü, ağızdan ya da makattan kanamalar, yani bunlar her zaman için önemsenmesi gereken durumlar. Vücudumuzda gördüğümüz benler, bunların şekil değişikliği olması, kanaması, yani koyulaşması, renginin değişmesi, bunları mutlaka önemsememiz lazım. Sindirim sistemiyle ilgili hastaların işte karın ağrısı geçmiyor, karnında şişlik, yani bu tür şikayetlerin ortaya çıkması ve bunların daha uzun süre devam etmesi, gayta alışkanlıklarında değişikliklerin olması. Bazı kanser türlerinde ölümlerde azalmalar var. Yeme içmedeki olan değişiklikler Kişilerin yeme alışkanlıklarındaki rafine gıdaların tüketilmesindeki artışlar bizim beslenme alışkanlıklarımızı değiştiriyor. Doğal gıdalardan biraz daha uzaklaşmamız beslenme alışkanlıklarımızı değiştiriyor. Biraz da belki sedanter bir yaşam, daha hareketsiz bir yaşam bizim alışkanlıklarımızı değiştiriyor. Ve buna bağlı olarak sindirim sisteminde safra yolları ve pankreas kanserinde gerçekten ciddi bir artış var. Bu dünya genelinde de böyle. Bizim kendi bölgemizde de bu şekilde, Türkiye'de de böyle. Erken yaşlarda görülen kanser oranlarında bir artış olduğunu ben düşünüyorum. Böyle bir gözlemim var. Ama bunu yani tam olarak bilimsel olarak ortaya koymuş bir çalışma şu an için yok.